Mübarek Ramazan Bayramı'nın milletimizin, memleketimizin, İslam aleminin ve bütün insanlığın saadetine, selametine, huzuruna vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.
Sevgi ve dayanışma içerisinde sağlıklı ve mutlu günlere erişmeyi temenni ediyor. Milletimizin ve tüm İslam aleminin Ramazan Bayramı'nı içtenlikle kutluyorum.
Önümüzdeki bayramlarda dileğimizce kucaklaşmak, büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpmek dileğiyle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Herkese merhaba. Herkesin Ramazan bayramını kutluyorum. Sağlık, mutluluk, huzur diliyorum. Her şey gönlünüzce olur inşallah. Sevgiler, saygılar.
Eskişehir merhaba, Şimal ben. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum.
Mübarek Ramazan ayının bitmesiyle kutlayacağımız bu güzel bayramın hepimize sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini dilerim.
Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle kutlar, sağlık, mutluluk, esenlikler dilerim. Evde kal, sağlıklı kal.
Ulaşmış olduğumuz Ramazan bayramımızın ülkemiz ile birlikte tüm İslam alemine hayırlı olmasını dilerim.
Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle kutlar, sevdiklerinizle birlikte nice bayramlara mutluluk ve sağlıkla erişmenizi dilerim. Hayırlı bayramlar.
Bayramın bereketinin ve güzelliğinin şehrimizde ve ülkemizde daim olması ümidiyle üyelerimizin ve hemşehrilerimizin Ramazan bayramını içtenlikle kutluyorum.
Tüm İslam aleminin mübarek Ramazan bayramını tebrik eder, hayırlara vesile olmasını dilerim.
Çok kıymetli meslektaşlarım, Ramazan bayramınızı e, ailenizle, sevdiklerinizle beraber sağlıklı olarak kutluyorum, saygıyla selamlıyorum.
Bu bayram evdeyiz. Hepinizin mübarek Ramazan bayramını kutluyor ve sevgiler sunuyorum.
on bir ayın sultanı Ramazan'ı uğurladık. Tüm Eskişehir halkının bayramını en içten dileklerimle kutlarım. Bu bayram evde kalalım, sağlıkla kalalım. Hayat sağlıkla güzel.
Merhaba. Başta salgınla canı pahasına mücadele eden sağlık çalışanları ve bize hayatı kolaylaştıran tüm emekçiler olmak üzere halkımızın Ramazan bayramını kutlar, yurtta ve dünyada barış, huzur ve bereket dolu sağlıklı günlere kavuşmayı dilerim.
Eskişehir Toplum ve Sanat Derneği ETOS olarak tüm halkımızın mübarek Ramazan bayramını en içten dileklerimizle kutlar, bir araya gelemediğimiz bu günlerde birlik, beraberlik ve dayanışma ruhu ile sağlıklı günler dileriz.